Hellcat.
Evet, merhaba arkadaşlar, yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugünkü videomuzun içeriği sizin de ekranda gördüğünüz gibi TikTok'ta TikTok arkadaşlar. TikTok'ta takipçi hilesi nasıl yapılır size onu göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, TikTok'ta uygulamasız takipçi nasıl yapılır ve ben bunu deneyerek size gösteriyorum. Denedim. Geldi arkadaşlar takipçi. Bakın, benim takip ettiklerim Reels ve TikTok'tan gelecek arkadaşlar. Altta gördüğünüz ismi ben sansürledim arkadaşlar. Sadece Reels on dört ve TikTok'tan takipçi getireceğim arkadaşlar. Nasıl olacak diyorsunuz. Öncelikle Reels'ı takip etmeniz lazım. Ben takip ediyorum Reels'ı ve burada takip, yani insan şekli var. Ekranda siz de görüyorsunuzdur. Ben de işaretleyeceğim. Ve insan şekline tıkladığı tıklıyorsunuz, takipten çıkıyorsunuz, takip ediyorsunuz. Ve sürekli bunu deneyeceksiniz. Bakın, takip et, çık, takip et, çık, takip et, çık yapıyoruz. Arkadaşlar böyle böyle yapıyoruz. Evet, ben yapıyorum şu anda. Çok kolay arkadaşlar. Uygulamasız TikTok'ta takipçi kasabiliyorsunuz bunun sayesinde. Ben de anlamadım bunun sistemini. Adamın kırk üç milyon takipçisi var. Belki ondan dolayı takip edip çıkınca takipçi gönderiyor herhalde. Ve yabancı takipçiler geliyor arkadaşlar. Türk gelmiyor. Yani herhalde bu adamın fanları takip ediyor sizi herhalde. Çünkü sürekli geliyor. Ben sürekli denedim. Evet, böyle bir süre takip edip çıktım. En son arkadaşlar takip etmeniz lazım hesabı. Ve bu sefer ben TikTok hesabında da yapıyorum. Bakın, adamın TikTok'un kırk sekiz milyon takipçisi var. Bunu da takip et çık yapıyorum hemen. Geliyor arkadaşlar, size söylediğim gibi denedim ben bunu. Denemeden göstermiyorum. Deneyip gösterdim size, bu videomuzu çekiyorum. Evet, böyle takip edip çıkıyorum. Birazdan zaten takipçimiz gelecek. Bir de ilk başta gördüğünüz üzere üç yüz takipçimiz vardı. Artmasını bekliyoruz. Evet. Böyle sürekli yapıyorum, uygulamasız geliyor arkadaşlar. Size de öneriyorum bunu. Uygulamasız, şifresiz. Hiçbir güvenli şey istemiyor. E-posta adresiymiş, buymuş istemiyor. TikTok'un kendi hesabından direkt şey yapıyorsunuz. Ve en son takip ediyorsunuz arkadaşlar. Bir geri çıktım ben. Takipçilerin gelmesini bekliyorum. Evet arkadaşlar, geldi zaten de. Ben demeden de geldi zaten. Bakın şu anda bir sürü kişi bizi takip etti. Bakın bugün diyor, az önce diyor arkadaşlar. Sürede hata yok arkadaşlar. Bakın az önce diyor. Gördüğünüz üzere bakın üç yüz üç takipçimiz var.
Böyle yaptıkça arttırılır arkadaşlar. Siz de bunu denemenizi öneriyorum. Ben de sizi buradan, buradan bilgilendirmek için çektim bu videoyu. Lütfen takip etmeyi ve abone olmayı ve like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Eğer elli like gelirse YouTube'da abone nasıl kasılır, abone ve like nasıl kasılır onu göstereceğim arkadaşlar. Çok kolay bir şekilde nasıl abone kasılır YouTube'da ve like kazanılır onu göstereceğim. Görüntülenme, like, abone hepsi bir arada nasıl nasıl olur onu göstereceğim. Lütfen bu videoya elli like gelirse yeni video yakında sizlerle beraber olacak arkadaşlar. Lütfen like atmayı unutmayınız arkadaşlar.